Malatya'dan bir konuğumuz var. Onu almak isterim şimdi. Efendim merhaba, selamlar Malatya'ya.
Merhaba efendim. Hayırlı geceler diliyorum.
Teşekkürler. Dinliyoruz uzmanlarımız, not alıyoruz. Dinleyelim sizi.
Ben mesleğimden ötürü simetri hastalığına yakalandım. Mesleğimiz malum gözlükçülük yapıyorum.
Evet.
Devamlı iki simetri objeyle uğraşıyoruz.
Tabii önemli mesleğiniz açısından değil mi? Sürekli aynaya baktırıyorsunuz, oldu mu olmadı mı, gözlük ticareti. Buyurun.
Evet. İki simetri objeyle uğraşıyoruz. Sema Hanım'a özellikle ben soruyorum. Gözlük camlarıyla, çerçevesiyle, modeliyle uğraştığımız için bu meslek bizi simetri hastası yapmış olabilir mi? Bir de esnaf olduğum için gelen bütün simetri hastalarına soruyorum. Hangi ay doğumlusunuz diye. Genelde Eylül-Ekim aylarını veriyorlar. Bu doğru mudur? Eylül-Ekim doğumlular simetri hastaları mıdır? Bunu <laughs> özellikle sizden cevaplamanızı istiyorum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Peki ben de size sorayım. Oradan baktığınız zaman gözlükçü olduğu nasıl görünüyor gözlüklerimiz?
Şöyle, sizin gözlüğünüz gayet güzel, gayet simetrik. Yalnız hocamın gözlüğünün sol tarafında hafif bir bomba açısı.
İhsan Bey'i görelim. <laughs>
Ekrana verirseniz ben söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Evet, şu anda hocamın gözlüğünün sol tarafındaki kolda hafif bir bombe var. Sağ taraf biraz hafif düşük, plaketlerden, burun plaketlerinden ayarlanması gerekiyor. Ve hocamıza bir model bir ekartman da hafif uzun olması gerekiyor. Görme alanının biraz daha geniş olması açısından. Şu anda gayet güzel bir şekilde izliyorum. Antrefle cam kullanılmış, gayet güzel. Yalnız bir modelin biraz daha büyük olması gerekiyordu.
Peki. <laughs> Peki.
Verdiğiniz bilgi için teşekkür ederiz.
Şimdi ben bunu özellikle sordum. Yani oradan bakarken bile siz bunları görüyorsunuz ve bunlar zihninizde geliyor değil mi?
Evet, ama sizin gözlük evet, şöyle bu tür şeyler oluyor. Mesela otobüste ben seyahat ediyordum. Amcamızın birinin gözlüğü eğriydi. O anda düzelttim, verdim. O şekilde yolculuğa devam ettik. Kişi de bize teşekkür etti. Kaptanın gözlüğü eğriydi. Güneş gözlüğü kullanıyordu.
Evet.
Onda gözlüğünü ayarlamış olduk. Şöyle hep böyle takıntılarımız oluyor mesleğimizle alakalı. Yani bu tür şeyler olabiliyor mu?
Peki. Peki.
Bunu sormuştum.
Peki. Çok teşekkür ederim paylaştığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun ilginize. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
İyi geceler efendim. Sağ olun.